Devlet Su İşleri 2020 yılında Çorum, Ankara, Bolu, Çankırı ve Kırıkkale illerinde yürütülen çalışmalar hakkında açıklamada bulundu. Toplulaştırma çalışmalarıyla ilgili rakamlar veren DSİ, Çorum'da 2448 hektar alanın toplulaştırmaya kazandırıldığını belirtti. DSİ Genel Müdürü Kaya Yıldız, ülkemizde toplulaştırma yapılmaya uygun 14,3 milyon hektar alan bulunmaktadır. 8,25 milyon hektar alanda toplulaştırma çalışmaları devam etmektedir. Arazi toplulaştırması sayesinde modern sulama metotlarının uygulanmasını kolaylaştıracağını belirten Kaya, arazi toplulaştırması ile parseller büyür, tarım teknikleri ve sulama metotlarının uygulanması kolaylaşır. Düzenli ve ideal parsel şekilleri oluşturulur ve her parsel yola ve kanala kavuşur. İşletme merkezi ile parseller arasındaki mesafeler ve ulaşımdan dolayı meydana gelen kayıplar azalır. Yakıt tasarrufu sağlanır. Zirai mücadele ve gübreleme kolaylaşır. Sulama oranı ve randımanı artar açıklamasında bulundu.